Petri şahıs analizi göndermiş. Harikasın Petri, alıyorum. Şöyle güzel linkleyip göndermek ne kadar... Hemen, hemen bakıyorum hatta bir de. İnsan olmak Gece Sonata. Petri göndermiş.
Öyle derdi anam küçükken, böyle kalın her şey daha iyi büyüdükçe
Bu bir doğaçlamadır ve bana aittir diyor.
korkuların artar. Hayır dedim anne, ben büyük adam olurum en sonunda, gerçeği bulurum kendi ellerimle Tanrı'nın yanında. Sonra donup kaldım onun mezarında. Kimse gelip gitmedi, başımı da sevmedi. Kendi kendime ağladım. Bak ne kadar küçükmüş bütün sorunlar aslında.
Çok başarılı.
Biz çok büyütmüşüz.
Petri adın ne senin? Gerçek adın? Yazsana.
Bak, sevmeye bile vakti yok şu insanların, umutları kararmış gözlerinde. Söyle,
Tizlerin nefis ya.
nerede bizim sonumuz? Onların yazdığını kabul etmem. Sonra bir gün yine oturdum ve şöyle dedi koca adam:
Oy çok güzel değil mi ya? Ben bayıldım. Tebrik ederim. İsmin ne? Hocam kendisi arkadaşım olur. Hmm. Aa ben bu kızı tanıyorum, dinliyorum demiş Sevval'de. Çok hoş diyor Betül. Ben kız coverlarına bayılıyorum. Favorim ah canım sevgilim. Ha o onun şarkılarından.
kadar da yıpranmış
Adı ne arkadaşlar? Evet adı ne? İsmi Zehra hocam.
ellerim. Ben de eskiden böyleydim ama değermiş.
Sesi gerçekten çok güzel Beyza diyor.
Hani nerede koca yıllar, hani nerede bütün o koca adamlar?
Hani değermiş ya böyle yaşamaya. O zaman nerede bütün sevdiklerim? Bir avuç toprak geri getiremez kimseyi bana. Ben olmadıkça ben bu hayattan tanrılar aldılar. Belki de her şey bir gün iyi olacak diye.
Nefis, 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 nefis. Baştan sona nefis, nefis. Bir kere duygusu hakikaten bambaşka yani. Çok acayip. Ee, tek bir şey söylemem gerekiyor. İlla söyleyeceğiz ya. Şunu söyleyeceğim. Ee, bazen, bazen şarkıcılar yeteneklerini tam bilmiyorlar. Bakın ne demek istiyorum. Şimdi çok ilginç. Aslında her ne kadar kendini çok açma, açmak istese de, yani şarkıyı paylaşmak istese de çok utangaç. Neyi utangaç? Böyle bir şarkının bütün e, dinleyicilerin hepsi tarafından sevileceğini düşünmüyorlar. Bakın çok ilginç bir şey söylüyorum. Yani ne demek bu? Ya diyor ki ben zaten hayatta yaptığım müzikle belli bir kesim tarafından, belli bir grup tarafından seviliyorum. O nedenle bunun daha ötesine geçemem. Ben bu kadarla mutluyum diye düşünerek müzik yapıyorlar. Oysa ki şöyle bir şey var. Hiçbir kimse müziğe başladığı zaman, kendi ruhuyla bir şey yaptığı zaman e, onun nereye gideceğini bilemez. Asla ve kata bilemez. Ama bir tahminde bulunuyor ve bulunduğu tahmin kendisinin hayattaki e, yaptığı rol kadar olduğunu düşünüyor. Ama belki de aslında ruhu herkesi temsil ediyor. O nedenle şarkı sözlerini çok utangaç söylüyor. Çok yutarak söylüyor. Özellikle giriş seslerini birbirine geçirerek söylüyor. Kendine söyler gibi söylüyor. Kapatıyor ve herkese ait değil gibi davranıyor. Oysa ki herkese ait olabilir.
Ben bunun için bir numaralı örneğin Türkiye'de Şebnem Ferah olduğuna inanırım. Çünkü Şebnem Ferah müziğe başladığı yıllardan itibaren rock müzik yapmış biri. Rock müzik Türkiye'nin her yerinde böyle bayılarak dinlenen müzik değil ki, her kesim insan dinlediği bir şey değil. Fakat Şebnem Ferah yaptığı işte o kadar başarılı ki anlattığı sözde, müzikte, kendini ifadesinde Türkiye'nin her kesimi tarafından dinlenebiliyor. Peki bu işe başladığında her kesim tarafından dinlenebileceğini düşünerek mi okuyordu? Bence düşünerek, o sanki öyleymiş gibi yapmak daha doğru. Bunun için de söylediği hiçbir şey yutmamalı. Bu tarzda söyleyen çok şarkıcı var Türkiye'de. Yutmayın sözleri arkadaşlar. Ne dediğinizi anlayayım. Bak sözleri kapattığın andan itibaren yarısını anlamadım bile. Ne dediğinizi anlayalım. Bakın. Bakın şimdi.
Öyle derdi annem
Annem. Annem öyle derdi annem. Ne dediğinizi anlayayım. Niye saklıyorsunuz? Belki ben, ben de hissedeceğim bu şarkıyı. Anlamıyorum ki. Belki annem de hissedecek yani. Yani seni dinlemesine izin ver lütfen. Herkesin dinlemesine izin ver.
küçükken. Böyle kalan her şey daha iyi büyüdükçe.
Mesela daha yutmayın. Daha iyi
Korkuların artar.
artar. Yani e, şey olmayın, anladınız mı? Güçlü olun kelimelerinizde. Korkmayın.
Hayır dedim anne, ben büyük adam
Önce ben büyük adam, zam zam zam, büyük adam, adam.
olurum en sonunda. Gerçi bulurum kendi ellerimle.
Gerçi ya bu kadar güzel tiz sesleri olan bir şarkıcının neden alt sözlerinin hiçbiri ve peslerindeki hiçbir şey açık değil ve her şey içine kapalı halde?
Tanrım.
Kendine Türkiye'nin her yerinde, her kesiminden herkesi bulabilirsin. O nedenle ne diyorsan tam söyle de duyalım. Tek olay bu. Onun dışında her şey mükemmel. Duygun inanılmaz. Söylerkenki tutkun inanılmaz. Birçok çok beğendiğim şarkıcının ruhuna sahipsin. Çok yeteneklisin. Lütfen korkma. Yani bu şarkılar çünkü herkese ait olma özelliği taşıyor bence. Tebrik ederim. Müthiş. Müthiş.